Dolayısıyla içinde yaşadığımız dünyaya sadece onu algılayabildiğimiz için gerçek demek son derece yanlıştır. Çünkü algıladığımız dünya sadece onun beynimizdeki bir yansımasıdır. Başka bir deyişle ne kadar gerçekçi olsa da algıladığımız dünya aslında zihnimizdeki bir hayalden ibarettir.
Kaldı ki günümüzde bilgisayarlarda hazırlanan 3 boyutlu görüntüler insanlara sanki gerçekmiş gibi sunulmakta ve bu da sanal gerçeklik olarak tanımlanmaktadır. Örneğin Michigan Üniversitesi'nde doktor adayları, özellikle de acil servis personeli önce sanal bir ameliyathanede eğitim alıyor. Doktor adayları 3 boyutlu gözlükler kullanarak sanal hastalar üzerinde pratik kazanıyor. Neo, simülasyon ortamında eğitime devam etmektedir ve konu yine Matrix'tir. Matrix'te her şey gerçeğin aynıdır. İnsanlar, binalar, arabalar. Hatta sokakta yürüyen insanların uydukları trafik kuralları bile.
The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy. But when you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters. The very minds of the people we are trying to save. But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged. And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it. Use it.
This isn't the Matrix.
No. It's another training program designed to teach you one thing.
Neo şaşkınlıkla etrafına bakar. Artık gerçeği görmeye başlamıştır. Etrafındaki her şey yaşadığı hayalin bir parçasıdır ve bunların hiçbir gerçeklikleri yoktur. Neo'nun gerçek sandığı dünya aslında bir simülasyondan başka bir şey değildir. Arabalar, şehir gürültüsü, trafik, gökdelenler, okyanus, insanlar. Kısacası her şey sadece zihinde meydana gelen imgelerdir.
Çok açıktır ki günlük hayattaki gerçekler de tıpkı bu filmdeki gibidir. Ancak ne yazık ki günümüzde pek çok insan bu gerçeğin farkında bile değildir. Son derece inandırıcı gözükmesine rağmen çevremizde bulunan hiçbir şey aslında gerçek değildir. Gerçeğin aslı dediğimiz maddi dünya ise yalnızca zihinlerimizde yaşayan bir algılar bütünüdür.
Morpheus ve Neo şimdi de bir televizyon karşısındadır. Ekranda Matrix'e ait görüntüler vardır.
This is the world that you know. The world as it was at the end of the 20th century. It exists now only as part of a neural interactive simulation that we call the Matrix. You've been living in a dream world, Neo. This is the world as it exists today. Welcome to the desert of the real.
Neo'nun gördüğü dünyayla Morpheus'un gösterdiği dünya tamamen birbirinden farklıdır. Çünkü Neo'nun gördüğünü sandığı görüntüler aslında onun görmek istediği dünyanın bir resmidir. Neo bu zamana kadar hep gerçek bir dünyada olduğunu düşünmüş ve bu gerçeklikten de asla şüphe duymamıştır. Yani yaşadığı dünyanın bir hayal dünyası olduğunun asla farkına varamamıştır. Buysa bugün dünyada yaşayan milyarlarca insanın içinde bulunduğu durumdan farksızdır. Neo şimdi de bir savaş eğitimine hazırlanmaktadır. Üstelik girdiği simülasyon ortamını son derece gerçekçi bulmuştur ve bu nedenle de çok heyecanlıdır. Oysa tüm bunlar olurken o yine kımıldamadan yatmaktadır.
How about combat training? Jiu-jitsu? I'm going to learn jiu-jitsu. I know kung fu.
Show me. This is a sparring program, similar to the programmed reality of the Matrix. It has the same basic rules, rules like gravity. What you must learn is that these rules are no different than the rules of a computer system. Some of them can be bent. Others can be broken.
Günümüzde de insanlar kendilerini bulundukları mekandan çok daha farklı yerlerde hissedebiliyorlar. Örneğin bu odanın tüm duvarlarına ve zeminine stereo görüntüler yansıtılmış. Stereo gözlüklerle bu odada dolaşan insanlar kendilerini bambaşka mekanlarda zannediyor. Hatta gördükleri, duydukları şeyler sanki gerçekmiş gibi tepkiler bile verebiliyorlar.
Gerçek şudur ki, kendimizi farklı bir mekanda hissedebilmemiz için bir dış dünya gerekli değildir. Çünkü yaşadığımızı sandığımız her şey aslında zihnimizin içinde gerçekleşir. Dolayısıyla bizler hiçbir zaman maddenin aslına ulaşamayız. Yani hayatımız boyunca algıladığımız ve varlığından emin olduğumuz her şey gerçekte yalnızca beynimizde oluşan görüntü ve hislerdir.
Gerçek ve sanal dünya ilişkisinin incelendiği filmlerden bir diğeri de Vanilla Sky, yani Vanilya Gökyüzü'dür. David Ames bir yayıncılık şirketinin başındadır. Gerek fiziksel görünümü, gerek maddi olanakları, gerekse sosyal çevresi açısından herkesin imrendiği bir hayata sahiptir. Ta ki geçirdiği bir trafik kazası sonucunda yüzü paramparça olana dek. David Ames bu dönemde bir şirketle anlaşma imzalar. Anlaşmaya göre şirket onun lucid dream yani uyanık rüya görmesini sağlayacaktır. Bedeni ise bu sırada özel bir mekanda tutulacaktır. Böylece David Ames hayatını bir hayal dünyasında sürdürmeye devam eder. Yaşadığı sanal dünyada etrafındaki cisimlere tıpkı gerçekmiş gibi dokunur, keyifle yemek